Hoş geldiniz. Şu anda biz Uçhisar Kale altındayız. Gördüğünüz gibi şu şekilde aşağıdan göstereyim, bir sürü güvercinlikler var. Ev var. Genelde artık kafe olarak kullanılıyor buralarda. Şöyle göstereyim sizlere güvercinlikleri. Ömer Alp şu anda bu kayalardan birinin içerisinde, bakalım nereden çıkacak kendisi. Şöyle göstereyim. Ömer Alp. Şöyle vadiyi göstereyim.
Buradayız annesi.
Neredesiniz? Bakayım bakayım.
Bak bak. El salla oğlum.
Anneye bir el salla.
El salla anne gör.
Ömer Alp neredesin? Göremiyorum.
Aşağı gel. Geçme Ömer. Bak anne, anneye el salla.
Ah! <laughs> Ömer Alp.
Anne, anne bir gör. Görsün.
Ömer Alp. Anneye el salla.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
He, biz balkona çıktık.
Ne güzel, ne güzel. Çok değişik, enteresan yerler. Hani insanlar buraları nasıl deşmişler, nasıl oymuşlar. Hani bu peri bacaları zaten jeolojik bir yapı ama gördüğünüz gibi ve çok iyi, enteresan boyamalar falan var böyle. Hani nasıl çıkıp da oralara yapmışlar gerçekten anlamak mümkün değil. Evet. Şöyle göstereyim. Ömer Alp şu anda kendini kaybetmiş vaziyette. Her yere tırmanmaya çalışıyor ve biz ona yetişemiyoruz. Evet, şimdi nerede bakalım bir Ömer Alp'le babasını bulmaya çalışıyorum. Neredesiniz? Ha, Ömer Alp biraz önce buraya girmiş demek ki. Şimdi şöyle göstereyim ben de size. Kayanın içerisine.
Buradan inemeyiz annesi, çok tehlikeli burası.
Aa, çok tehlikeli.
Oğlum nereden istiyorsun buradan?
Dur ben yardım edeyim.
Sen nasıl yardım edeceksin? Buradan inemeyiz ki.
İnilmez oradan.
Yuvarlayacaksın o çocuğu. Ben insem
Oğlum düşersin, kayarsın oradan.
oğlum buradan vallahi düşerim lan.
Sen çocuğu bırak aşağı in, ben yukarıdan vereyim.
<laughs>
Babası versen bana. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. <laughs> Anne nasıl inecek peki?
Sen koş şöyle direkt buradan.
<laughs> Anne nasıl inecek burada?
Anne. Koş oradan sen direkt.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Aa, şuradaki mağaradan geliş var.
Öyle mi?
Ha, git oradan gel.
Dur bakalım.
Gel oraya bakalım.
Nerede var mağara? Dur bakalım. Ah evet, buldum. Bulduk bulduk bulduk. Yaşasın.
Aa, harika. Buradan geçiş var. Bulduk. <laughs> Yakaladım sizi.
Ohoho.
Oh, hadi kalk bakalım.
Kalk hadi kalk. Kalk kendi düşen kendi kalkar hadi.
Hadi bakalım. Ha, burada tünel varmış.
Yavaş gel. Gel. Gel buradan yavaş yavaş.
Geçmek için.
Tam gidiyorsun, nereye istersen oraya gidiyorsun. Gidelim. Tamam hadi gidelim.
Oh. Evet.
Buradan da korkmayacağım.
Şuradan indiler babasıyla. Ben inemedim tabii ki.
Tamam güzel gideceğiz. Bak anne de buradan geliş varmış gel.
Evet.
Tamam bak başarılı bir burada peri bacaları var oraya gidelim.
Şöyle göstereyim. Buralar şimdi kafe. Geldiğiniz zaman mesela buralarda çayınızı, kahvenizi e, içerek şu manzara eşliğinde güzel bir mola verebilirsiniz. Ve kesinlikle harika. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tabelasını göstereyim. Ve e, üzüm bağlarının, kayısı ağaçlarının içerisinde. Ömer bu şekilde gezmeyi çok seviyor. Ve e, çok güzel enerjisini de atıyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten bu vadi de çok güzel. Kapadokya'nın her yeri çok güzel. Evet. Aslında e, Kapadokya bölgesinde gezi yapacaksanız benim size nacizane tavsiyem seyahat acentası ile birlikte bir tur alın. Turlarda da çünkü buraya geliyorsunuz. Profesyonel rehber eşliğinde. Yani size e, bütün detayları, bütün bilgileri, e, yani hem tarihi hem jeolojik hem arkeolojik bütün bilgileri alabilirsiniz. Çünkü bu e, işi yapan insanlar gerçekten işinde profesyonel. E, üniversite eğitimini, dil eğitimini tamamlamış insanlar. Dediğim gibi yani e, Bu bölgeyi gezecekseniz tur eşliğinde gezmenizi tavsiye ederim. Eğer ki tura katılmak istiyor, istemiyorsanız acentaya bilgi verip özel turlara tur da düzenleyebilirsiniz. Mesela ailenizle gelirsiniz. dört beş kişi. Ee, özel tur talebinde bulunursunuz. Rehberiniz ve aracınızla birlikte size gezi düzenlerler. Sizin istediğiniz şekilde. Evet. Çünkü burayı rehberle gezdiğiniz zaman yani sadece e, aa, manzara güzelmiş demiyorsunuz. Artı bir de e, bilgi alıyorsunuz. Bu çok daha tatmin edici olduğunu düşünüyorum şahsen. Hani ben size böyle ufak tefek bilgiler veriyorum ama tabii ki ben e, rehber olmadığım için size çok da e, inceden inceye ayrıntısıyla bilgi veremiyorum. Yüzeysel bilgiler verebiliyorum. Evet, burası Uçhisar Kale altıydı. Daha sonra Uçhisar Kale'ye de çıkacağız. Kuş bakışı vadiyi izleyeceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Ha, buralar gerçekten muhteşem. Ben e, buralıyım. Yani Ürgüplüyüm. Buraları gerçekten çok seviyorum. Çok farklı bir yaşa- yerde yaşadığımızı düşünüyorum. Ve bu konuda çok da şanslı olduğumuza inanıyorum. Evet. Evet, biraz önce Ömer Ağa, Ömer Alp develeri de sevdi. Pony atı da bindi. Evet. Ömer Alp'le babası önden gidiyorlar. Evet, aşağıda da kafeler var. Evet, Uçhisar Kale altından şimdilik bu kadar. Ee, bizi takip ettiğiniz için e, teşekkür ediyorum. Beğeniyorsanız abone olmayı, beğenilerinizi ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.